Bağcılar Kaymakamlığı kapılarını lise öğrencilerine açtı. ALAATTİN NİLÜFER KADAYIFÇIOĞLU Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri için staj imkanı oluşturdu.
Bağcılar Kaymakamlığımızla okulumuz arasında bir protokol imzalayarak kaymakamlığımızdaki kamu görevlilerin öğle yemeğinin karşılanması okulumuz öğrencileri tarafından yapılmaya başlandı.
Aşçılık bölümü okuyan lise öğrencileri Bağcılar Kaymakamlığı'nın yemekhanesinde mesleğe ilk adımlarını atıyor. Öğrenciler burada şefleri eşliğinde yemek yapıyor, ardından öğle saatinde personellere yemek servis ediyor.
Pandemiden dolayı öğrenemediklerimizi burada öğreniyoruz hepsini. Usta öğreticilerimiz, aşçılarımız var. Onların öğrettikleriyle bize kendimizi geliştiriyoruz.
Buradaki amacımız şu, hem bizim yıllardır özlediğimiz meslek liselerindeki öğrencilerin meslek sahibi olmaları için bir adım atılması. Biz de bu adımla ilgili de bir basamak taşı olmak istedik.
Staj yapan 6 öğrenci her gün yaklaşık 200 kişilik yemek yapıyor. Şef ve personeller yemeklerden memnun.
Bu yaşıma kadar bu işi yaptım ama bu ekip ayrı bir ekip. Öğrenciler çok başarılı bir ekip.
Öğrenciler bu deneyim sayesinde isterlerse staj sonrası çalışan olarak devam edebilecek.
Buradaki stajlarını tamamladıkları zaman her birisi alacakları belgeleriyle beraber ileriki dönemlerde istediği zaman bir yiyecek içecek işletmesi açma şansına da sahip olacak.
İleride Allah nasip ederse kendi yerimizi açmayı düşünüyoruz.